Dış dünyanız iç dünyanızın aynasıdır. Dış dünyanız iş, iç dünyanızın aynasıdır. Bak ne kadar önemli. Yani dış dünyanın, senin dışarıda gördüğün şeyler, senin hayatındaki olan şeyler iç dünyanın içsel olarak düşüncelerinin yansımasıdır yani önüne. İç dünyanda nasıl şekillendiriyorsan, nasıl hayaller kuruyor, nasıl duygulardaysan daha çok yani e, o duyguları ayna olarak karşında görüyorsun. Yani aynısını. O yüzden burada demek istiyor ki içsel olarak, içsel olarak acayip derecede kendini düzenlemen gerekiyor. Pozitif olarak iyileştirmen gerekiyor. Evet, İkizler Burcu mutlulukla ve kolaylıkla bir hafta geçsin, bir Kasım ayı geçsin dileyelim. Buna niyet edelim. Tabii ki de pozitif düşüneceğiz her zaman. Tamam, pozitif düşüncenin yeri çok ayrı, çok güzel, çok önemli. Ama pozitif aksiyonlar da bize gerekiyor. Şimdi özellikle bir ortam sana iyi gelmiyordur, bir insan sana iyi gelmiyordur, bir yer sana iyi, bir bölge sana, bir lokasyon sana iyi gelmiyordur. Orayı değiştirmen lazım. Değiştir, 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 diğerini, diğerini, diğerini. Çünkü bazı ortamlarda enerji, her yerin bir enerjisi vardır. Sokağın kendine göre bir enerjisi, farklı bir enerjisi, evin, ev ortamının farklı bir enerjisi. Bir insanla konuşurken orada farklı bir aura ve enerji var derken, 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 derken. Yani bir çocukla, bir orta yaş, iki yaş küçük, iki yaş büyük, farklı farklı. Yani her şeyin enerjisi çok farklı. Her şey bir enerjidir. Her şey bir enerjidir. Diğer videoya girersin, oranın enerjisi bambaşka. Diğer video, diğer video, diğer video. Diğer kitap, diğer kitap, diğer film, diğer film, diğer dizi, diğer dizi, diğer dizi. Diğer arkadaş, diğer arkadaş, diğer arkadaş. Ne yapıyorsun? Bunların hepsinin bir enerjisi var. Bakın hepsinin enerjisi bambaşkadır, farklıdır. Bunu yeter. Yeter ki görebil yani. Bunu fark edebil, anlayabil, kavrayabil bunu. Böyle bir farkındalığın böyle bir yüksek olsun, anladın mı? İkizler Burcu. Şimdi İkizler Burcu'na özel konuşalım tabii ki de. Şimdi mesela bazı insanlar daha çok tabii ki çok hareketli, bazıları daha durağan olabilir falan filan ama şimdi sen nasılsan senin hayatta kazanmaya giden, yani mutluluğa ve kazanmaya doğru giden yolda bir şeyleri de kendini törpülemen, değiştirmen de şart şimdi. Bu şekilde ben böyleyim dersen hep yani senden çok da bir cacık bu hayatta çok da bir başarı gelmez yani. Çok da bir başarı gelmez. O yüzden kendini dönüştürebilmek, değiştirebilmek denen çok büyük bir mevzu bu hayatta var. Bu da kolay bir şey değil. Kolay gerçekleşen bir şey değil yani. Hani denemen lazım. Çok uğraşman lazım. Ha ben böyleyim dersem yani vasat bir kaderin olacak yani. Kader, yani kişisel gelişim nereden gelir? Kaderini değiştirebilme e, gücünün kudretiyle birlikte gelir. Yani kaderini değiştirebilme gücüdür. Kişisel gelişim yani. Kaderini değiştirebilme düşüncesinin, kudretinin, düşüncesinin e, kendine inanmayla gelir yani.
Yani bu çok önemli bir şey. Kişisel gelişim oradan geliyor yani kişisel. O yüzden kendini kişisel olarak bir takım şeyleri değiştirip dönüştüreceksin. Kendi üzerinde çalışacaksın yani bu. Bu her gün olan bir şey işte. Bu hayat böyle. Psikolojini koruyacaksın bir yandan. Çok her şeyi koruyacaksın. Koru, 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 koru. Yani her günü uyan, uyan, uyan. Sürekli bir dünyanın akışı, dünyanın gürültüsü, de, insanların gürültüsü, şunun bunun, şunun bunun bilgi, sürekli bir akış. Bir şeyler alıyorsun sürekli dünyadan, sürekli bir şeyler alıyorsun. Farkında olsan da olmadan sürekli dünyadan bir şeyler duyuyorsun, görüyorsun sürekli. Ama işte bunlarda seçici olman lazım. Ne görüyorum? Ne görmek istiyorum? E, neleri görüyorum? Bunlara mecbur muyum? Bunları nasıl değiştirebilirim? Nasılını evrene bırakacaksın. Yani nasıl nasıl şu anda hemen o cevabı bulacağım. Yarın bulacağım. Bu ay içinde bulacağım. Yani hemen cevabı bu yıl bulacağım diye bir şey yok her zaman. Bu olabilir, olmayabilir yani. Bu cevapları evrene bırakacaksın. Bu ne zaman gelecek? En doğru zamanda, en doğru şekliyle bu mesaj sana oradan buradan veya şuradan şu şekilde, bu şekilde veya o şekilde, yani içsel olarak da sen o sesi kalbinden duyabilir, o mesajı hissedebilirsin. Bir rüya yoluyla olabilir veya bir, bir insanla konuşurken, tanışırken tatlı bir sohbet aşamasında bir şeyleri düşünüp bulabilir, keşfedebilirsin. Yani bambaşka şey olabilir. Bir film izlerken, bir kitaba dalmışken bir saat, iki saat bir bakmışsın, bambaşka bir şey aklına gelmiş ve onu artık hayata yürürlüğe sokmuşsundur ve hayatın değişmiştir. Değişir de, bunlar hep olan şeyler. Hayatta her zaman daha iyi olabilir, daha kötü olabilirsin. Bak bu çok önemli. Yani bugün hangi noktada olursan ol. Ben ne diyordum her zaman? Ee, en çok biz ne, ne söylüyorduk? Bugün yerin dibinde de olsan, tamam mı, fark etmez. Yerin dibinde fakir, beş parasız, işte disiplinsiz, iradesiz. Kendini sevmeyen, öz saygısı yok, özgüveni yok. Böyle rezil bir halde olduğunu düşünelim. Toksik bir karaktersin. Sürekli kendinde mutsuzsun falan filan. En kötü halde olduğunu düşün ya. İşte anladın mı? En kötü halde olduğunu düşün. Düzenli çalışamıyorsun falan filan. En kötü haldesin. E o zaman abi başlayacaksın. Doğru şeyler yapmaya bugünden başlayacaksın. Şimdiden <laughs> başlayacaksın yani. Bunun başka kaçarı kuçarı yok. Doğru şeyleri, pozitif seçimleri yapmaya bugünden başlayacaksın. Okey. Kendini pozitif iyileştirmeye bugünden başlayacaksın. Spor bugün yapılacak. Yani o faydalı şeyler bugün başlanacak. Yoksa senin bu hiçbir şekilde buradan kurtulman mümkün değil. Aynı şekilde de bunu her gün yapacaksın ve diğer taraftan dünyanın bugün kralısın, çok zenginsin, her şeyin var, lüks arabaların, işte çok vücut kaslısın, müthişsin, iki tane, on tane villan var, araban var, işte bilmem nem var, her şeyin var, oyuncusun, hatta senarist yazarsın, yönetmensin, istediğin her şey olmuşsun, müthişsin. Ya bakmışsın bir sürü yeteneğin var, on tane milyoner, multimilyoner, çok fazla paran var, senin çalışanların var, güzel güzel senin işte sevgililerin var, bir sürü kız arkadaşların var, ortamın var, partiler bilmem ne, ne istiyorsan artık, ne düşünüyorsan bilmiyorum artık yani.
Birçok şeye sahipsin veya bu kadar üst veya bunun daha üstü veya kendince bir şeyler ama onlar olsa çok mutlusun. Onların olduğunu düşün. Başarılı olduğunu düşün. Mutlusun, işte içsel mutluluğun da var falan filan. İyisin. İyisin, sağlıklısın. Güzel. Yani maddi, manevi, sosyal olsun, mental olsun, psikolojik olsun. E, müthiş. O zaman yine, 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 yine her gün, yine her gün dünya ile ilgili pozitif uğraşlar içinde olacaksın. Yine devam edeceksin, yine çalışacaksın. Yine gelişeceksin, yine değişeceksin, yine daha iyi olmak isteyeceksin. Bu hep böyle. Ne olduğunun önemi yok. Yani bir taraftan da kim olduğunun üzerinde de çalışacaksın. Kimim ben, kimim? Kim olduğumu bir hatırlamam gerekiyor. Ben kimim yani? Ben kimim? Kendine bu soruları soracaksın ve bu veya benzeri şeyler. Yani müthiş önemli şeyler bunlar. Müthiş önemli şeyler. Kendini keşfetmek her şeyden önemli. Kendini keşfetmek kolay bir şey değil. Bunu basite indirgeyemezsin. Belki bazen basit olabilir ama çoğu zaman basit olduğunu düşünmüyorum. Düşünmüyorum, düşünmüyorum. Hayat zor. Bazen çok kolay. Değişik, karmaşık. İlişkiler karmaşık, bir şeyler karmaşık falan filan ama bu şekilde bir şekilde yönünü, yolunu bulman lazım. E, bu da bir gerçek. O yüzden ne yapacaksın? Denemeye devam edeceksin. Mutlu olmaya çalışacaksın falan filan. Hep çalışacaksın, edeceksin falan işte. Yani bakıyorsun bir yerde belki de bıktın. E yapacak bir şey yok. Bıksan da, sıkılsan da, usansan da, tükensen de, yorulsan da yani o yapılacak, o görev yapılacak. Görevlerin olmalı. Seni güçlendirici, seni e, hayallerine bir sonraki basamağa, bir sonraki güzel yerlere, günlere, güzel zamanlara hazırlayan bugünden pratiklerini, pratiklerin görevlerin olmalı ve onlar yapılmalı. Bunun yani hazırlıksız çıkarsın yoksa ve hazırlıksız en kötü haline çıktığın zaman sahaya, sahneye bu tabii ki de iyi sonuç büyük ihtimalle vermeyecek.